Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Paris F'nin oyunu, daha kontrol odaklı ve pas yüzdesi yüksek bir stratejiye dayanıyor gibi gözüküyor. Kısa paslar ve sürekli top kontrolü ile takımın moralini yüksek tutar ve rakibi karşısında üstünlük sağlarlar. Stade Lavallois ise daha çok hızlı hücumlara dayalı, direkt ve çabuk sonuç almayı amaçlayan bir oyun anlayışına sahip. Etkili kanat oyuncuları ile genellikle kenarlardan kaleye girme taktiğini kullanıyorlar. Bu karşılaşmada çekişmeli ve kıran kırana bir mücadele bekliyoruz. Paris F'nin topa sahip olma üzerine kurulu oyun anlayışı ve Stade Lavallois'un hızlı hücumları bu maçın genel seyrini belirleyecek diye düşünüyorum. Tahmin MS1.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.